Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puding yapıyoruz. Çok da istediğim için ben e, annemle birlikte şimdi yapıyoruz.
<laughs> Haydi, haydi başlayalım.
Niye? Haydi başlayalım. İlk önce sütle başlıyoruz.
Bakalım ne kadarmış. Üç buçuk su bardağı.
Sütümüzü açtık. Şimdi döküyoruz.
Dökebilecek misin kızım?
Dökülecek.
Aferin kız sana. Tamam tamam tamam. <laughs>
Kaç?
Oo. <laughs>
<laughs> İki değil mi?
Bir, evet, iki. Üç bardak koysak yeterli olacaktır bence.
Uy. Üçü de yarım koyayım.
Yarım koyma bence.
Obo. Açtı. Açtı hep. Şimdi arkadaşlar pudingimizi döküyoruz.
Zorlandım.
Evet.
Oo.
Kaşığımızı alalım.
Kaşık olmaz ki ama alttan çırpıcı alacaksın bir tane.
Çırpıcıyı alalım o zaman.
Evet hayatım.
Çırpıcıyı aldım. Ocağıma koyuyorum.
Bence şuraya koysak daha mantıklı.
Nereye? Şuradan mı yakılıyordu?
Evet. Bastır iyice.
Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz.
Oo, aferin kız. Almila Şef iş başında.
Evet. Tabağı bitmiş. Döktüm de ocağa. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. En önemli noktası burada karıştırmak.
Oo, biliyorsunuz bu işi.
Evet. Biliyorsunuz ki daha önceden çekmeye çalışmıştık ama olmamıştı. Açayım mı azıcık?
Olabilir. Kendine doğru çevir.
İşte.
Aferin kızıma.
Arkadaşlar e, pişmek üzere şimdi pudingimiz.
Biraz zaman alacaktır o.
Şimdi tabakları böyle koyuyoruz.
Zorlanıyorum.
Şimdi karıştırmaya geçiyoruz.
Ne yapıyorsun? Eğilip eğilip bakıyorsun.
<laughs> Tabaklarımızı düzenleyelim. Karıştırmayı unutmayalım. O anne elim yandı.
Getir ben karıştırayım biraz da.
Yok ben karıştırırım.
Yoruldun ya.
Yok yorulmadım evet. Olmak üzere arkadaşlar pudingimiz.
Sen ablam oldun ki yapıyorsun.
Anne azıcık kısalım mı? Çok şey oldu.
Yok pişsin hemen diye.
Oh.
Kıvamına mı bakıyor? <laughs>
Aa, hayda olmamış. Ay.
Birazdan olur bir tane. Yardım etmemi ister misin?
Ha?
Yardım etmemi ister misin?
Arkadaşlar olmak üzere bu arada pudingimiz.
Aynen tip. Hı hı.
Bu iş benim. Artık belki arkadaşlar karşınızda yemek videoları, kek videoları, Dubai çikolatası videoları çıkabilir.
Her şey olabilir bu saatten sonra.
Evet. Oo, olmaya başlıyor.
Bakalım mı?
Oo, olmaya başlıyor.
Oo, oldu bile. Kapat kapat.
Bak.
Kapattık şimdi arkadaşlar bunu
Hayır dur, dur bekle. Elin yanar bir tane.
almamız gerekiyor.
Bekliyorsun hayatım. Kızım bekle.
Ben aldım. Arkadaşlar ben doyamadım.
Annesi de yardım etti elini yakmasın diye, değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben bir şey saklamıştım.
Ne sakladın kız?
Onu çıkartayım hemen. Arkadaşlar. Neredeydi, neredeydi, neredeymiş bu benim? Neredeymiş?
Seni bekliyoruz kızım.
Neredeymiş bu? Şimdi arkadaşlar krem çikolata sıkma zamanı. Tabii ki onu da ben sıkacağım. Annem. Annem şef yaptı beni bugün.
Kendin istedin, ben yapmadım ki.
<laughs> Örneği taktın canım.
Ben sallayayım mı? Dolaptaydı o çünkü.
Yok ben sanırım.
Bence zikzak yap. Evet hayatım. Oo harikasın. Yeter bence ona. Bir de ben yapayım mı?
<laughs> Arkadaşlar benim zikzağım. Annem zikzağı nasıl acaba? Bir tanesine de kalp çizelim. Yıldız kalp.
Olmadı ki.
<laughs> Sen kamera tutuyorsun. Tabii anne.
Evet hayatım. Şöyle yapalım.
Kalp yap. Anne getir bir şey çizeceğim ya.
Salyangoz gibi yaptım kız.
Anne sen ikisini yaptın. Ben bir şey göstereceğim arkadaş. Arkadaşlar şimdi ben,
Haydi kız kalp yap hadi.
şimdi ben büyük bir şey.
Şöyle yapalım mı bir tane deneyelim donmadıysa. Aa, donmuş. Hı hı.
Ya anne yap.
Harika oldu. Kalpli kız oldu.
Arkadaşlar bunu sıkmak çok zor. Çünkü ben bunu dolaptan çıkarttım. Aa.
Aşırı zorlanan Almila. <laughs>
<laughs>
Yeter kızım.
Annem olmaz. Oh, yüzüm pişti. Arkadaşlar siz bunu sıkacaksanız dolaba koymayın yani.
Yardım ister misin?
İstemem.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun ama?
Arkadaşlar şimdi bitti, kalbimi göstereyim.
<laughs> Kalbi benzemiş mi?
<laughs>
Bence benzemedi. <laughs>
Kara kalp. Şimdi ben şuraları falan. Bu, ar bu arada anneme de el sallayabilirsiniz. Yakında annemde de videolar gelecek.
Hı hı.
Slime videoları. Şimdi çilek koyacağız annemle. Çilek. Ben ona ayırdım. Ben hemen şunu dolaba koyup geliyorum.
Harika olmaya çalışmış bir puding. El salla kızım.
Anne şimdi çilek koyalım mı? Beğenin, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.